Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu Sirius serverında bazı üç beş item tanıtımını yapacağım. Benim çarım elli dokuz level biliyorsunuz. Eika e, dokuz M D, sekiz Weapon Breaker, dört parça Chitin, Shiho'lar üç, Judy iki, P P bir, Old takılar falan filan. Ardream serverında oynuyoruz. Ee, on dört K N P oldu. Dubai klanındayız. Ee, şu şekilde başlamak istiyorum hemen arkadaşlar. Kutu fiyatlarına ve Draki fiyatlarına bakacağız. Ee, yeşil kutunun fiyatları e, üç M ile üç buçuk M arasında değişkenlik göstermekte. Drakiler e, otuz beş M'e koymuş arkadaş gördüğünüz gibi. Şu arkadaşa bakalım. Arkadaşlar otuz sekiz M otuz beş M arasında bir değişkenlik gösteriyor. Supliler yirmi iki M'e koymuş arkadaş. yirmi beş M'e kadar piyasası olduğunu biliyorum ben bunun. Mavi kutu fiyatları dokuz M dört yüz, sekiz M iki yüzde en fazla bu fiyatı var. Ee, bakmak isteyen arkadaşlar Maradon'dan da daha iyi detaylı bakabilirler. Şu arkadaşımıza da bakalım, buraya da bakalım. dokuz M dört yüz, iki M altı yüz gibi Drakilerde hemen hemen aynı fiyatlarda. İşte benim en sevdiğim yer. Arkadaş ne yapmış? İyi depolamış maşallah. Arkadaşlar bir buçuk M, bir M dört yüz, bir buçuk M, bin üç yüz gibi bir alım var burada. Buyu ne kadarmış? Bir M'de buyu var arkadaşlar. Hemen toğun atıyorum. Hızlı bir şekilde. Cleaver dokuz mu o? Olamaz. yedi. Alacağım bunu dokuza bassan. Ne itemdi be Beramus'ta oynarken. Arkadaşlar hemen size şuradan bir değil de yedi item gösterelim. Militaliler üç yüz elli M ve üç yüz elli M ile altı yüz M arasında değişkenlik gösteriyor. Var yorum fiyatları özellikle diye biliyorum ben. Şurada bir arkadaşımız da heh. Ha, bu Dragon'muş pardon. Dragonlar altı yüz. Yalnız Dragon'larda şöyle bir şey var. Göğüslük zor bulunuyor herhalde. Ona nazaran e, kafalık ve kolluk daha ucuz. Evet. Şuradan hemen hemen ben size hızlıca bir fiyat göstereyim. sekiz Weapon Breaker. Bu arkadaş uçmuş. Ne yaptın kardeşim sen ya? üç yüz yirmi beş M gibi bir piyasası yok ona ya. Şuradan hızlıca gösterelim hemen. Ne bu?
Abi ben şöyle çarları anlamıyorum ya. Nereden buluyorsunuz bu paraları ya? Şu çar nedir abi? Biri bana bunu açıklasın. Hele şurada bir asas arkadaş var. Nerede o? Heh. Alım satım diye. Ya buna ne bu ya? Ne bu? Biri bana şu itemi açıklasın ya. Ne bunlar ya? Kafayı yemişler bu ya. Ben burayı pek anlamıyorum arkadaşlar. Hemen size benim en sevdiğim pazar alanındaki bölüme götürüyorum. Şu kısım. Şu arkadaşımızda yedi Dark Rain var. iki yüz elli M, sekiz Weapon Breaker'lar. iki yüz seksen beş M gibi bir piyasası var. iki yüz elli beş M ve iki yüz seksen beş arasında değişkenlik gösteriyor. Ne bu? Price Pendant iki mi? iki yüz elli beş yedi yüz elli. Normal piyasasına koymuş arkadaş. yedi yüz yetmiş beş hemen. Arkadaş Rogue Çitinler e, donluk çok pahalı. Arkadaş üç yüz ona koymuş da maalesef ona atan olmaz. dört yüzden aşağı yok. Judy ikiler dört yüz yirmi dokuz M dört G B civarında. Yani benim kral itemim burada. Iron Bow Rap bir abi. Basacaksın. X P devam. Arkadaşlar şu an C Z'de e, ben C Z çarı dizeyim. E, gideyim güzel bir P K atayım. Yok, C Z çarında kendim kasmayayım. Gideyim satın alayım gibi bir düşünceniz varsa hemen onu da göstereyim ben size. E, çar fiyatlarını. Arkadaşlar seksen üç level adam dokuz G B'ye koymuş. Ne bileyim dokuz G B. Şurada bir kardeşimiz de vardı. Bir asas mı var burada? Arkadaş dokuz G B'ye koymuş. on beş G B koyan var. on dokuz on beş G B ile yirmi G B arasında değişkenlik gösteriyor. Ben alayım C Z yine bir on bin liraya bayılacaksın kardeşim. Gideceksin C Z'de. Ama en güzeli Arderim. Bakıyorsun keyfine. Diziyorsun ufaktan şöyle bir çar. Ee, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sirius Server bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.